Oğlum, oğlum. Tahir.
Ana, haydi geçelim içeri, konuşacaklarımız var.
Yengem çay dökeyim mi?
Yok yenge. Ana ne zaman geçecek senin bu inadın? Hayır, yavaş koçum.
Ne inadı? Bu yaptığım inat mı?
Değil mi?
Öyle bil. Fatih nerede?
Hastanede ana. Hastanede benim kardeşim. Sen benim canımı mı yakmaya çalışıyorsun ana? Benim kardeşimi Vedat şerefsizinin iti vurdu ana. Nefes değil. Peki nefes neredeydi ana? Ben neredeydim biliyor musun?
Başımıza açtığı bin tane beladan birini temizledi diye o'a teşekkür edecek değilim.
Ya ana niye anlamayısın? Hayır, sakin ol. Yalan mı abi? elli kere söylemedim mi ana? O kadın benim nefesim demedim mi sana?
Git öyleyse. Ha? Git. Analık hakkımı çiğne de git. Yapmadığın şey mi?
Ana yapma. Yapma ana, Allah aşkına yapma.
Ben de aynısını diyorum. Yapma Tahir. Allah aşkına yap. Dinliyor musun? Yok. Bana evlat acısı yaşatmaya göz alıysan bildiğini yap. Ama artık ben böyle yaşamak istemiyorum. Şu yalan dünyada kaç günüm kaldıysa izin ver de kalan ömrümü bilama huzur içinde geçireyim. Her Allah'ın günü hangi evladımın başına ne iş gelecek diye yatakta sıçrayarak uyanmayayım.
Çok şey mi istiyorum oğlum? Ha? Çok şey mi istiyorum?
Saniye Hanım, çok şey etmesen sen de...
Asiye, sen şahitsin. Sen söyle. Fatih orada hastane köşesinde. Dermanım var mı gidecek? Beni mezara koyun. Sonra ne haliniz varsa görün. Çok mu istiyorsun nefesi? Ha? Bizim nefesimizi kesecek kadar çok mu istiyorsun? Bizi umursamayacak kadar. Tamam. Tamam oğlum. Sen bilirsin. Sen bilirsin evladım. Öyle olsun. Bildiğin gibi olsun. Bak, bak. İşte kapı orada. Hadi. Haydi git. Koş git. Koş git nefesine. Ama, ama buraya dönüp geldiğinde bir anan olur mu? Olmaz mı? Allah bilir.
Asya suya dur alamaz suya dur. Ana.